Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sinerji Pin Kodu 6. hane ve ilişkilerin ruhsal dinamikleriyle devamlılık sağlıyoruz. Sinerji Pin Kodu'nda 6. hanedeki sayıları tek tek inceleyeceğiz. Fakat burayı birazcık artık 6. hane, 7. hane ve 8. hane, buraları birazcık bu derste hızlıca geçmek istiyorum. Çünkü zaten PDF'lerinizde ayrıntılı anlamlar var. Bunları da okuyacaksınız. Yani dinamik bir şekilde ilerleyelim istiyorum bu derste. Şimdi Sinerji Pin kodunda 6. hane iki kişinin, iki bireyin ilişki boyunca birbirlerinin ruhlarına <clears throat> ah ben bir de konuşabilsem bugün neler anlatacağım. Çok kızgınım kendime <laughs> çünkü bugün <laughs> uyanamadım sabah. Yani 3'te uyanmam gereken yerde 6.30'da uyandım ve kalkamadım. Yaşamda rutin oluşturmak bazen özellikle kendi konfor alanınızın dışına çıkmak, o konfor alanının dışında bir rutin oluşturmak, daha doğrusu o rutini bir konfor alanı haline getirmek bazen zorlayıcı bir etken olabiliyor. Neyse ki yılmıyoruz ama kendime sinirliyim bu sabah, öyle söyleyeyim. Neden kalkamazsın, sen nasıl uyanamazsın? Kendimi hırpalıyorum. <laughs> Ama alışacağız, İyi olacak yani. O da birkaç hafta sonra yerine oturacaktır. Neyse. Şimdi Sinerji Pin kodunda 6. hane dediğim gibi iki bireyin ilişki boyunca birbirlerinin ruhlarına ve aslında içsel benliklerine nasıl erişim sağladığını, bu erişimin ilişkiyi nasıl şekillendirdiğini ve koruduğunu ifade eder. Şimdi burada önemli bir cümle var. Şöyle ki normal pin kodunda 6. hane hem atalar hanesine denk geliyor biliyorsunuz ki bilinçaltı hanesine denk geliyor arkadaşlar. İki pin kodu birleştiğinde ilişkide aslında kolektif bir bilinçaltı oluşuyor. Öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla burada iki bireyin aslında bilinçaltlarının, bilinçaltı dinamiklerinin nasıl birbiriyle anlaştıklarını görüyorsunuz. Önemli. Fakat bu genellikle ilk başlarda ortaya çıkan bir süreç değil. İlişkide birazcık zaman geçirilmesi gerekiyor. Yani minimum belki bir yıllık bir zaman dilimi geçirilmesi gerekiyor. Çünkü iki kişi birbirine ne kadar çok temas ederse duygusal ve fiziksel temas istiyor. Ne kadar çok birbirine temas ederse bilinçaltları birbirleriyle o kadar çok entegre oluyorlar. Uzun uzak ara ilişkilerde örnek veriyorum. Diyelim ki birbirini hiç görmedin, birbirine fiziksel olarak temas etmedin. Bir araya geldiğinde, fiziksel temasla gerçekleştiğinde bu sefer belirli bir süre sonra bilinçaltı dinamikleri ortaya çıkmaya başlıyor. Uzak ara ilişkilerini çok iyi yöneten insanlar yan yana geldiklerinde bazen ilişkiyi bitirebiliyorlar. Dolayısıyla bir ilişkinin Temel süreçlerine baktığımız zaman hem fiziksel dinamik hem de ruhsal dinamiklerin çok büyük önemi var. İki kişi yan yana geldi, bu iki kaleyi birlikte paylaşıyorlarsa eğer, ondan sonraki süreçte onları bilinçaltı etkileşimleri bekliyor. Şimdi biz de bu hanede iki bireyin birbirlerine duygusal ve fiziksel temas kurduktan sonraki süreçte bilinçaltlarıyla birbirleriyle nasıl iletişime geçtiklerini, birbirlerine olan içsel bağlılığını ve ruhsal uyumunu ve ilişkinin en derin anlamda nasıl bir bütünlük taşıdığını göreceğiz. Bu ilişkinin ruhunun özü arkadaşlar. Çiftlerin kendi bireysel kimliklerinden öte birlikte nasıl bir birlik <laughs> oluşturduklarını anlamamıza yardımcı oluyor. Şimdi burada sayıları tek tek inceleyelim. Çok enteresan. Şimdi burada mesela bir rakamını gördüğünüzde örnek veriyorum. Bir rakamının derin anlamına baktığımızda çiftlerin birbirlerine güçlü bir ruhsal liderlik sunduğunu, bakın güçlü bir ruhsal liderlik sunduğunu ve birbirlerini bireysel olarak yücelttiklerini gösteriyor. Bu her iki tarafında ilişki içinde kendini ifade etmekte ve güçlü bir ben duygusu taşımakta özgür olduğu anlamına geliyor. Ancak bu bir bağımsızlık çatışması kaynağı haline de gelebilir. Örnek veriyorum, partnerlerin her biri ilişki içinde kim olduğunu ve ne istediğini net bir şekilde bilir. İlişki dış etkilerden korunan sağlam bir bireysel özgürlük alanı yaratır. Potansiyel sorunlara baktığınızda fazla bireysellik çiftlerin birbiri üzerine baskı kurmasına yol açabilir. İlişkinin biz duygusundan koparak ben çatışmasına dönüşmesi riski vardır. Burada liderlik enerjisini sevgi ve destek için kullanmak, bireysellik ile kolektif bağlılığı dengelemek önemlidir. Daha büyük bir varoluş için aslında iletişime geçiyorsun. Şimdi burada iki. Bu hanede 2'nin olması aslında çok büyük bir şey, nasıl diyeyim size, güzellik öyle söyleyeyim. İlişkide daha derin bir bağ, şefkatle beraber ruhsal bir bağlantı sunuyor. Buradaki iki rakamı çiftler arasında empati, şefkat ve derin bir duygusal ve derin bir ruhsal bağlantının var olduğunu bize gösteriyor. Partnerler birbirlerini ruhsal düzeyde anlıyorlar. Bakın, ruhsal düzeyde de birbirlerini anlıyorlar ve ruhsal düzeyde de asıl önemli olan şey zaten hanenin anlamına göre o hanede işlem görmesi. 6. hane bilinçaltı hanesi olduğundan dolayı hanenin kabının içinde ikiyi yaşıyorsun ve birbirini ruhsal düzeyde de anlayıp empati geliştiriyorsun. Ve içsel dünyalarına hassasiyetle dokunuyorlar birbirlerinin. İlişkide sessiz bir uyum aslında ve denge oluyor. Bu hane çiftlerin birbirine içsel olarak nasıl yaklaştıklarını, bir diğerinin duygusal ihtiyaçlarını derinlemesine nasıl hissettiklerini ifade ediyor.
Potansiyel sorunlar, peki buradaki iki aşırı hassasiyet bireylerin duygusal olarak birbirlerine bağımlı hale gelmesine yol açabilir. Duygusal dengesizlik ilişkiyi zayıflatabilir. Uzak ara ilişki yaşıyorsan kesinlikle fiziksel temas şart. Fakat fiziksel temasla beraber ruhsal düzeyde bu şekilde birbirleriyle iletişime geçen çiftler, evet, bağımlılık riski çok fazla. O yüzden dengede tutulması gerekiyor. Sağlıklı bir şefkat dengesi kurmak ve bireysel sınırları korumak, bakın korumak, derin bir duygusal uyum geliştirmek için oldukça önemli. Şimdi burada bunları okumanızı rica ediyorum PDF'lerinizden. Özellikle 6 dersine baktığınızda bakın bu da çok önemli. Burada 6 olması özellikle. Bu da bu hanede 6 olması ilişkinin ailevi bağ kazandığını ve içsel güvence sağladığını ifade ediyor. İçsel bir huzur ve sıcaklık. Yani bilinçaltı düzeyde de kendini aile olarak hissediyorsun. Çok güzel. Fakat potansiyel sorunları özellikle altının negatifine baktığımızda fazla müdahaleci ve kontrolcü bir tavır, partnerlerden birinin kendini boğulmuş hissetmesine yol açabiliyor. Yine şefkatle bağlılık arasında sağlıklı bir denge kurmak, ilişkinin ruhsal uyumunu, önemli olan burada aslında iki opsiyonu, fiziksel ve duygusal, fiziksel ve duygusal opsiyonu birleştirip ruhsal uyumu sağlamak. Şimdi 7. haneye gelelim. Sinerji Pin kodundaki 7. haneye gelelim. Ani durumlara verilen tepkiler. Şimdi burası da önemli hanelerden bir tanesi. Çünkü Sinerji Pin kodunda 7. hane yine atalar hanesinden, ruhsal hanelerden bir tanesi. Ve partnerlerin beklenmedik olaylara, krizlere veya ani durumlara verdikleri tepkileri anlamamıza yardımcı oluyor. Bu hane çiftlerin birbirlerinin sezgisel yanlarını, duygusal reaksiyonlarını, içsel dürtülerini nasıl ifade ettiklerini ve bastırdıklarını aslında gösteriyor. Ve bir kriz anında birbirlerine nasıl destek olabileceklerini ve bu destekle ilişkinin nasıl güçlenebileceğini anlatıyor. Şimdi şurası çok önemli arkadaşlar. Bu haneyi anlamak, çiftlerin birbirlerinin ani duygusal çıkışları, neden farklı şekilde tepki verdikleri ve bu tepkilerle nasıl başa çıkabileceklerini öğrenmelerini sağlıyor. 7. hanedeki rakam, ilişkinin kriz yönetim becerisini arttıran, bakın kriz yönetim becerisini arttıran bir kılavuz. Tamam mı? Şimdi mesela burada diyelim ki birden değil de 3'ten bir örnek verelim. 3 sayısıyla. Şimdi 3 sayısının ani tepkisi bu hanede ne olabilir? 7. hanede 3 rakamı yaratıcı ve esnek bir yaklaşımla durumun ağırlığını hafifletir. Olayları dramatize etmeden eğlenceli bir çözüm yolu bularak o anda stresi dağıtır.
Ancak bu enerji ciddi durumlarda partnerin duygularını ciddiye almadığı izlenimi yaratabilir. Günlük hayattan bir örnek verelim. Mesela örnek veriyorum ani durumlara tepki. İki çift bir etkinliğe gitmek için hazırlanıyor. Bir anda elektrikler kesiliyor mesela. Üç enerjisi taşıyan partner özellikle mum ışığında eğlenceli bir akşam yaratmayı teklif ediyor. Elektrikler kesildi diye moralimizi bozacak değiliz diyor. Hadi romantik bir akşam yapalım diyerek durumu neşeli bir hale getiriyor. Kriz durumuna tepkisi. Bununla beraber 3 olduğu zaman burada 3 enerjisi taşıyan birey yaratıcılığı ve mizahıyla özellikle oyuncu tipoloji olduğundan dolayı partnerinin zor anlarını hafifletmekte ustadır. Ancak bazen daha derin bir empati göstermek için partnerinin ciddi duygusal durumlarına saygı duyması gerektiğini unutmamalıdır. Bu sayede ilişkiye hem neşe hem de duygusal denge katar. Şimdi mesela burada örnek veriyorum. 8'den örnek verelim. Şimdi ani tepkilerde özellikle sinerji pin kodu 7. hanede 8 rakam olduğunda ani tepkisel durumlarda kriz yönetimini nasıl sağlıyorlarmış bakalım. 8 rakamı kriz anlarında durumu kontrol altına almak ve güvenliği sağlamak için hızlı bir şekilde harekete geçer. Güvenlik, kontrol ve güvenlik çünkü buradaki temel maksadı. Güçlü ve pratik bir şekilde özellikle böyle bir enerji sergiler ancak bu yaklaşım bazen otoriter veya baskıcı olarak algılanabilir. Ani tepkisel durumları bu şekilde. Mesela örnek veriyorum, partnerin maddi bir sıkıntı yaşadığında merak etme, bütçeyi kontrol ediyorum, sana destek olacağım diyerek pratik bir çözüm önerir. Ancak partnerine finansal kararlar üzerinde yeterince söz hakkı tanımaması, orada güç ve otorite uygulaması e, partnerine de sorun yaşatabilir. Dengeyi koruması gerekmekte. Anam, ne oldu? Hı. Peki, ekstra nota baktığımızda 8 enerjisi taşıyan bireyler özellikle güvenlik ve kontrol arayışlarıyla partnerlerine destek olur. Ancak bu süreçte partnerlerinin özgürlüğüne ve fikirlerine saygı göstermeyi unutmamalıdırlar. Dengeli bir liderlik sergilemek ilişkide güç çatışmalarını önler. Güzel hanelerden bir tanesi özellikle kriz yönetimi becerilerinde ustalaşmak için. Şimdi ruh duygusu hanesi ve ilişki dinamiklerine gelelim. Çok önemli hanelerden bir tanesi gerçekten. En az ders hanesi kadar önemli. Sinerji Pin Kod analizinde ilişkinin ruhunu temsil eder bu hane. Bu hane ilişkinin temel dinamikleri, enerjisi, nasıl işleyeceği, nasıl son bulacağı, ilişkinin aslında nasıl son bulması gerektiği, ilişki süresi, bu ilişkiye Yaradan'ın verdiği süre içerisinde bu ilişkinin son dinamiğinin artık ne olacağı, çiftin birbirlerine karşı tutumları ve duygusal bağlarını ve ilişkinin derinliğini etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi. Ruh duygusu hanesi diğer hanelerden çok farklı olarak çiftin ilişkisinde başvuracakları temel davranışları ve enerjiyi belirliyor. Bu enerji iki bireyin bir araya geldiğinde oluşturduğu sinerjinin ruhunu temsil ediyor. Şimdi bakalım. <clears throat> Mesela Burada her rakam ruh duygusu hanesinde farklı bir enerji ve davranış şekli yansıtır arkadaşlar. Bu rakamların etkisel ve etkisel yani pozitif ve tepkisel negatif yönleri ilişkilerin daha sağlıklı bir şekilde yürümesini ya da zorluklarla karşılaşmasını sağlar. Şimdi inceleyelim. Mesela örnek veriyorum. Ruh duygusu hanesinde bir rakam olduğunda güç ve liderlik dinamikleri üzerinden ilişki şekilleniyor. Özellikle etkisel özelliklerine baktığımızda ilişkide inisiyatif almak, liderlik yapmak ve netlik sağlamayı temsil ediyor. Çiftler arasında hedef odaklı bir yapının olduğunu, zor durumlarda karar alabilme, sorumluluk üstlenebilme becerisinin olduğunu gösteriyor. Tepkisel özelliklerine baktığınızda her iki tarafta lider olmak isteyebilir. Bu da güç savaşlarına yol açabilir. Baskın olma çabası ilişkiyi yıpratabilir. Esneklik eksikliği nedeniyle iletişimde kopukluklar yaşanabilir. Peki ilişki dinamiği ne olmalı? Güçlü bir liderlik enerjisiyle ilişki ilerleyebilir ancak taraflardan birinin ara sıra geri adım atması gerekebilir. İlişki dinamiğinde genellikle şu ilişki dinamiği kısmında iki kişinin bu dinamikler arasında sürekli gidip geldiğini göreceksiniz. Tamam mı? Sürekli, yani burada eğer bir rakam varsa burada sürekli bu şekilde gidip gidip geldiğini göreceksiniz. Ruh duygusu hanesindeki iki çok önemli. Bunu da anlatmak istiyorum size. Çünkü bu hanede iki olduğunda genellikle ruh eşi kıvamında oluyorlar. Fakat çok dikkat edilmesi gereken rakamlardan birisi iki gerçekten. Etkisel özelliklerine baktığımızda ilişkide derin bir sevgi ve anlayış oluşturur buradaki iki. Gerçekten empati ve duygusal bağları güçlendirir. Destekleyici ve besleyici bir ilişki sağlar her yönden. Tepkisel özellikleri bakın, bağımlılık ve aşırı hassasiyet. Taraflardan biri kendini fazla feda edebilir. Duygusal manipülasyon. Özellikle şu üç opsiyon çok önemli ikinin negatifinde. Tamam mı? Duygusal manipülasyon riski oluşturabilir. İlişki dinamiği nasıl olmalı? Şefkatli bir bağ kurulur. Ancak taraflar birbirlerine karşı aşırı bağımlı olmaktan kaçınmalıdır. Şefkatli, merhametli, besleyici bir ilişki. Gerçekten güzel bir ilişki formu. Şimdi arkadaşlar burada sizlere tüm rakamların etkisel, tepkisel özelliklerini ve ilişki dinamiklerini anlattım. Mesela buradaki 6 da çok güzeldir. Fakat 6'nın tepkisel özelliklerine baktığınızda aşırı sahiplenme, kıskançlık, fazla aşırı müdahaleci bir yapı, duygusal bağımlılık, ilişkiden kopamama, o buradaki bağı kopartamama gibi durumlar yaşanabilir. Ama ilişkinin olması gereken dinamik aslında daha doğrusu Yaradan diyor ki seni diyor bir araya getirdim. İkinizin de aslında bir araya getirmesi gereken ve kolektife örnek olması gereken yapı aile odaklı bir bağ. Ancak taraflar bireysel alanlarına kesinlikle saygı göstermelilerdir ve bu da o anda olacak bir şey değil arkadaşlar. Bu geliştirilebilecek özellikler bakın bunlar. Evet, ruh duygusu hanesinde bu rakam var.
Fakat hiçbirimiz bunu ilişkinin en başında yaşamayız. Yaşayamayız. O ilişkinin de gelişmesi gerekiyor. Yani tepkisel özellikler bazen ortaya çıkacak, bazen etkisel özellikler ortaya çıkacak. Bazen mesela örnek veriyorum, koruyucu ve şefkatli bir ilişki yapısında olacaksın. Bazen kıskanacaksın, aşırı sahipleneceksin ve en sonunda diyor ki buraya ulaşacaksın. Eğer buraya ulaşmakta taraflar bazen etkisel, bazen tepkisel özellikleri gösteriyorlarsa bir şekilde buraya ulaşırlar. Ama sürekli bir ilişkide şurası varsa o zaman tırt. Yani öyle söyleyeyim. Dolayısıyla ruh duygu sahnesi çok önemli gerçekten. Douglas Forbes'ın kitaplarında lütfen okuyunuz. Ama dediğim gibi bu hanelerdeki rakamlar etkisel ve tepkisel özelliklerle beraber ilerliyor. Özellikle ve kesinlikle ilişki dinamiği mesela burada 7 rakam olduğu zaman manevi bir bağ oluşturur. İlişkinin dinamik formu bu. Yani ilişkinin dinamizmi, neden var olduğu, sebebi ve en sonunda bu ilişki kolektifte nasıl bir bütünlük oluşturacak? Manevi bir bağ oluşturur diyor. Bakın, manevi bir bağ ve kolektifin de diğer ilişkilerde manevi bağ oluşturmasına yardımcı olur. Ancak iletişim eksikliği aşılmalıdır. Şimdi bunlarla ilgili burada ekstra olarak PDF'lerinizde detaylar var. Fakat şu ruh eşi ve sinerji pin kodunda derin bağların şifresi olan iki sayısını birazcık açalım arkadaşlar. Sinerji pin kodu ilişkilerin dinamiklerini anlamak ve bir çiftin aslında enerjisinin nasıl birleştiğini keşfetmek için mükemmel bir araç. Şimdi bu analiz iki bireyin bir araya geldiğinde ortaya çıkan potansiyeli, karşılaşabilecekleri zorlukları ve birbirleri üzerindeki etkilerini ortaya koyuyor. Özellikle ruh eşi kavramında sinerji pin kodu çiftlerin ilişkilerindeki yapıştırıcı unsurları ve ruhsal bağlantıyı, bakın ruhsal bağlantıyı hangi hanelerden birbirlerine bağlanıyorlar? O da önemli sayın seyirciler. 2 ile bağlanıyor ama hangi hanede 2 ile birbirine bağlanıyor? Ruh eşi sadece romantik bir bağdan öte, iki bireyin ruhsal ve duygusal düzeyde birbirini tamamladığı özel bir bağlantı. Ruh eşleri bir araya geldiklerinde birbirlerinin içsel dünyalarını besler ve desteklerler. Bu bağ çiftlerin hem bireysel olarak büyümelerine hem de birlikte derin bir uyum yakalamalarına olanak tanıyor. Şimdi sinerji pin kodundaki iki sayısı bir ilişkiyi besleyen ve derinleştiren yapıştırıcı bir enerji taşıyor. Evet, sevgi, şefkat, uyum ve anlayış gibi temel nitelikleri temsil ediyor iki sayısı ve temel bağlayıcı bir unsur. Ruh eşler arasındaki ilişkilerde iki sayısının varlığı ilişkinin yumuşak ve sevgi dolu bir doğaya sahip olduğunu gösteriyor aynı zamanda.
Şimdi burada ruh eşi ve sinerji pin kodunda iki sayısının rolünden, yapıştırıcı görevinden sizlere bahsettim. Ancak iki sayısının etkili olduğu haneler ilişkinin doğasına dair derin bilgiler sunuyor. Şöyle ki mesela ruh duygusu hanesinde özellikle 8. hanede ilişkide sevgi ve ilgi dolu bir enerjinin temelinin olduğunu, partnerlerin birbirlerine destek olmasını ve duygusal bağlarını güçlendirmesini sağlıyor. Sosyal bilinçlilik hanesinde mesela ikinci hanede çiftlerin dış dünyaya karşı uyumlu bir şekilde hareket ettiğini gösteriyor. İçsel çocuk hanesinde mesela örnek veriyorum çiftlerin saf, dürüst ve içten bağlar kurmasını destekliyor. Ve şöyle söyleyeyim size, sinerji pin kodunda iki sayısı kişilik, sosyal bilinçlik, küresel bilinçlik yani birinci hane, ikinci hane, üçüncü hane, altıncı hane, yedinci hane ve sekizinci hanelerin içerisinde yer alması genellikle ilişkiyi sevgi dolu ve besleyici bir hale getirir arkadaşlar. Bu partnerlerin birbirlerine empatiyle yaklaşmasını ve zorluklarla daha kolay başa çıkmasını sağlar. Ancak yaşam döngüsü ve ders hanesi gibi hanelerde iki sayısı ilişkiye farklı bir etki katabilir. Örnek veriyorum ders hanesindeki iki %99 anlamlı iki çiftin aslında birbirini öğrenmesi, sevmeyi öğrenmesi gerektiğini işaret eder. Ve dolayısıyla iki rakamın şu hanelerde olmasını biz daha çok tercih ediyoruz. Tercihimiz bu yönde. Şimdi iki sayısının riskleri ve ilişkilerdeki dengesini, özellikle bağımlılık yaratma riskini, sevgi ve bağlılığı temsil etse de bu enerji bazen aşırı, aşırıya kaçabilir ve bağımlılık yaratma riski olabilir. Partnerlerden biri diğerine fazla bağımlı hale gelirse bu durum ilişkinin dengesini bozabilir. Dolayısıyla o iki sayısının enerjisini de aslında bir gün danışanınız geldiğinde ona göstermeniz gerekmekte. Burada bireysel alanlara ciddi anlamda saygı duyulmalı. Örnek veriyorum kriz anında empati yapmayı becerebilmeli. Sosyal uyum, duygusal bağ bu konuda çok önemli. Ruh eşinin olmanın anahtarı iki sayısını anlamak diye bir bölüm hazırladım buraya. Şöyle söyleyeyim, iki ile ilgili olabildiğince size bilgi verdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Pozitifte kullanımda nasıl olur, negatifte kullanımda nasıl olur? Sinerji pin kodu ile ilişkileri güçlendirme kısmına gelelim. Şimdi buraları hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim, bunlar aslında okuduğunuzda daha çok içselleşeceğiniz süreçler. Ben de aslında söyleyebileceğim her şeyi PDF'e aktardım. Dolayısıyla bunları özellikle ve özellikle PDF'lerinizden okumanızı, içselleşmeniz, önünüzde örnek pin kodları varsa burada çalışmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Kitabınız da elinizde şu anda. Kitabınızdan da aktivasyon sağlayabilirsiniz. Mesela uzun vadeli ilişkilerde problem çözme, analizin yanlış kullanımı ve sınırları, mesela aşırı yorumlama. Bakın, sinerji analizi bir rehberdir ancak kesin doğrular sunmaz. Bu analizi mutlak bir ilişki kılavuzu olarak görmek partnerlerin bireysel seçim ve iradelerini göz ardı etmelerine yol açabilir. Tamam mı?
Şimdi dolayısıyla buraları lütfen iyi okuyun. Yetersiz veriyle karar alma örnek veriyorum. Bakın, yalnızca sinerji pin koduna dayanarak ilişki hakkında kesin yargılara varmak yanıltıcı sonuçlar doğurabilir. İlişkiler çok boyutludur arkadaşlar. Özellikle çocuklarda olduktan sonra daha da çok boyutludur. Bazen yalnızca analizle çözüm bulunamayabilir. Neden? Çünkü belki de bireylerin psikolojik rahatsızlıkları var, bilemezsiniz. Tamam mı? Analizi bir kontrol aracı olarak kullanmak partnerlerden birinin diğerine üstünlük sağlamaya çalışmasına neden olabilir. Senin dershanende şu sayı var, hep bu yüzden hatalısın gibi yaklaşımlar ilişkide güvensizlik yaratabilir arkadaşlar. O yüzden ilgilendiğiniz ilimle ciddi bir şekilde siz de dengede tutmalısınız. Şimdi burada yine PDF'lerinizde veriler var. Bunları okumanızı rica ediyorum. Evet, bu PDF bu kadar bitmiş. 70 sayfalık bir PDF şimdi size gönderiyorum sayın seyirciler. Ve örnek analizlere başlayacağız. Asıl benim örnek analizlerle iki kişinin arasındaki uyumda size göstermek istediğim süreç bu. Çünkü ne kadar çok örnek görürseniz o kadar çok gelişeceksiniz. PDF'inizi göndereyim. Ben örnek analizlerin videosunu çekene kadar PDF'lerinizi inceleyeceksiniz zaten. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.